Dostlarım, herkese selamlar. Yeni bir gün Borsa İstanbul için işte sıradan olmayan bir gün. Sabah yine bir belediyeye yapılan operasyonla uyandık. Ee, Viop eksi bir buçukla açtı. Endeks eksi birle açtı. Eksi bir civarında da kapattık. Hatta bir buçuk falan kapattık herhalde yani. Bakayım. bir yirmi aynı. Bir buçuk, bir yirmi. Yani diyecek bir şey yok abi. Sıkıldık, bıktık. Aynı şeyler, aynı tas, aynı terane. Ee, bomboş işler arkadaşlar. Ee, kırmızı kutudan red yedik. Bir mini düzeltme yaptık. Ben e, bugünkü düşüşle bu mini düzeltmenin sonlanmış olabileceğini ve yeniden on bir bin beş yüzlere gidebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü on bin üç yüzlere değdik. Yani on bin iki yüz seksen dokuz bandı bir destek. Aynı zamanda kanal desteğindeyiz ki bakın burası kaybedilmedi. Ee, yani on bin iki yüz seksen dokuz üzerinde kaldıkça ben on bin beş yüzlere hareket bekleyeceğim açıkçası. Ee, hem bahaneyle aşağıdaki günlük grafikteki gap de dolmuş oldu. Ee, dediğim gibi yarın bir tık daha yukarı yönlü bir piyasa bekliyorum. Çünkü aşağı getirmek isterlerse on bir bine kadar ineriz. Yani üç yüz puan daha düşeriz bence. Ya buradan döneriz ya üç yüz puan daha düşeriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Videoyu biraz kısa tutacağım. Bölümleri ayıramayacağım. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Ee, yarın da yarın akşam da tekrar hatırlatayım. Ee, ufak bir tatile çıkacağım. O yüzden video paylaşımı yapamayacağım yarın. Hafta sonu e, payla-, videosunu paylaşmaya çalışacağım. Katıldığı içerikler aynı şekilde devam edecek. Twitter'da da yine olabildiğince aktif olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama tabii bir nebze daha az aktif olurum, bilginiz olsun. Ee, ben yine haber vereyim size de ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şimdi, e, hisselere geçeyim. Bugün de bir katıl videosu yayınlayacağım bu arada. Bu videodan bir saat sonra orada da bir toparlama yaparız. Ne var ne yok, ne yaptık ne ettik diye. Ee, Dantes kulübüne katılıp dahil olabilirsiniz. Bütün videolar, bütün maillere dönüş yaptım. E, finansal danışmanlık olsun, price action eğitim seti olsun, dönüş yapılmamış bir mail yok. Bilginiz olsun. Ee, ilgileniyorsanız mail atabilirsiniz arkadaşlar. Laptop hep yanımızda, hep çalışırız biz tatile de gitsek bildiğiniz gibi. E, o yüzden hızlı dönüş yapmaya çalışırım. Şimdi hızlı hızlı geçeceğim dediğim gibi. Ee, Kozal yirmi altı on iki çok sınırda kapattı. Kozal kötü bir güne rağmen iyi bir kapanış yaptı. Ama yirmi altı on desteğini kırdığımızı söyleyemem açıkçası. Yarın da bir yeşil muma ihtiyacımız var. Yine de maden tarafı ayakta kalıyor yani. Bu bir gerçek. Ee, Patek yine güzel ayakta kalanlardan. E, grafiğinin e, düşecek olsa düşe, yani düşme o, için önü açık olmasına rağmen Patek çok kuvvetli duruyor. Maşallah var. otuz iki doksan aşağı kırılmadıkça order bloğun kırılma ihtimali hep cepte. Uzun uzun anlattığım grafikler zaten biliyorsunuz. E, despec altmış beşi yine kıramadı. Denedi, red yedi. altmış beş geçilmesi lazım. Hatta altmış altı geçilmesi lazım artık. S L T günü iyi güçlü kapatanlardan ama iki yüz otuz sekiz bandı kırılmadı. iki yüz otuz dokuz bandı. E, buranın kırılması lazım arkadaşlar. Yola devam edebilmemiz için S L T'de de. Günün güçlü hisseleri bunlar. Tüpraş da güçlüydü.
Ama Tüpraş'ta iki yüz dört nokta biri kırmamız lazım. Haftanın hedefi bu. Çarşamba, Perşembe, Cuma. Ben bir kırılım gelebileceğini düşünüyorum. Yani çok da büyük bir yükselişe ihtiyacımız yok zaten bunun için. yüzde dört buçuk beşlik bir Tüpraş yükselişi yetecek üç gün için. Ee, ana hedefimiz bu. Türk Hava Yolları kötü gün geçiriyor. Kırılımını hala yapamıyor. Ee, burada kırılım için bizim güncelde üç yüz yirmi yedi üzeri bir kapanışa ihtiyacımız var. Ama ana kırılım üç yüz kırk altı buçukta son tepeyi geçmemiz lazım. E, Kuyas iyi toparladı kapanışa doğru. Genel olarak grafiğini çok beğeniyorum. elli beş kırk üzerinde kaldıkça da ben yönün sert yukarı olduğunu düşünüyorum Kuyas'ta arkadaşlar. Takibim sürüyor. bin beş yüz otuz sekiz T L, yani BİM'in kırılım, BİM dönemi başladığını dün söylemiştim bence ama kırılımı beğenmiyorum yani. Daha güzel bir mum gelse daha içimiz rahat olacak. Şöyle beş yüz kırk üç beş yüz kırk dört üzeri net bir kapanış gelirse güzel olacak BİM'de arkadaşlar. Gap kapatmak için inmek isterse de beş yüz otuz iki T L desteğe iner, inecek diye de bir garantisi yok. Aselsan e, iki yüz on bir nokta ikilik bir kapanış yaptı. Bugün açıkçası küçük zaman dilimlerinde grafiği güzeldi. Ama endekse biraz, e, şey gitti, ters gitti. iki yüz dokuz nokta altıdan bakın bir tepki aldık. Yukarıda da iki yüz yirmi üç nokta iki var. Grafiğin bozulmadığını söyleyebilirim henüz. Onur'da doksan T L kırılamadı. <laughs> Yani atılan iğneye bakın bugün. doksan beşe iğne atıp seksen dokuz kapatıyor abi. Yani net bir doksan T L kırılımı lazım ama o da birazcık şey oldu yani artık hani, e, gir çık gir çık yapa yapa şuraya. Burayı birazcık mahvetti. Yani şu an için Onur'da bir tık daha uzakta duruyorum diyebilirim. Yani daha düzgün mumlar görene kadar en azından. E, reedr güne mükemmel başladı. Çok kötü kapattı. on iki kırk üçten red yedik. E, on iki kırk üç sıfır beş range dün, e, range taramasından bahsetmiştim. Bugünkü katıl videosunda yeni range tarama hisseleri de sizlerle birlikte olacak. on iki kırk üç kırılımı lazım. Keşke on bir yetmiş sekiz üzerinde kalabilseydik. Bence bir tık fazla satış yediğimizi düşünüyorum. Ama gün çok saçma sapan bir gündü yani. Gerçekten, e, anlamsız. Ya ne diyeceğimi artık bilemediğim, sıkıldığım zamanla ben de sıkıldım yani <laughs> gerçekten. Ya bu kadar saçma bir gün olamaz çünkü abi ya. Aynı haberle elli kere satış yiyemeyiz abi ya. Aynı haberle yüz kere satış yesek yüz kere satış yiyeceğiz yani. Yılın başından beri ısıtıp ısıtıp önümüze koymaktan bıkmadılar vallahi. Ee, o yüzden on iki kırk üçten <laughs> kapanış görelim reeder'da. Ee, iyi yolda bence. Coca-Cola bak yeniden kutuya geldik abi Coca-Cola'da da yani. Yaklaştık kutuya. elli üç üzeri kapanış gelmesi lazım. Yoksa bu gitgeller devam edecek. Hareket bugün negatifti. Bir iş orada bloklar red yedik. Bugün bir red daha yedik. Yani gittik bir daha denedik. Bir daha red yedik. Bu düşüş onayı da olabilir. Şu an negatif benim gözümde hareket. Gülermak iki yüzlerin altında. yüz doksan sekiz buçuk, iki yüz beş miydi? iki yüz altı mıydı kanal kırılımı? iki yüz altı T L kanal kırılımı. Geri gelirse, yani gelir mi oralara kadar bilmiyorum ama yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki hatta yüz seksen altı civarı bile çok güzel bir alım fırsatı olabilir Gülermak'ta. Kontrol de bugün devasa bir iğne bıraktı yukarıda.
otuz dokuz kırka dikkat demiştim arkadaşlar. Elinde olan arkadaşlar için otuz dokuz seksenden yüzde sekizlik bir satış gelmiş. Aşağıda otuz beş altmış sekiz civarından bakın tepki almış. Seviyeler harika çalışıyor. Ee, bu seviyeler geçer. otuz beş altmış sekiz üzerinde kaldıkça yukarı, otuz dokuz kırk altında kaldıkça aşağı ittirecektir. Kırılım diğer seviyeye doğru harekete getirir. Smart için kötü bir gün otuz bir kırk. Yani Smart yirmi dokuz doksan üzerinde kaldıkça hedef iki yüz günlük olur otuz üç doksan. Astor çok kötü kapattı. yüz altı altı altında kapatması gerçekten kötü oldu. Net de kapattı yani, yani yüz beş T L. iki yüz günlüğün de altında kapattık. Yani yüz birlere doğru doksan dokuz dip olma ihtimali yüksek demiştik. doksan dokuzları bile görebiliriz artık. Görüntü kötü oldu bu mumla. Dolar bazlı grafiğe de bir bakalım. yüz altı altının kaybedilmesi iyi olmadı. Yani burada en azından bir yüz günlük var hala. Buradan dönerse dönebilir yani. Dönebileceği bir alan. En azından yüz altı altıyı hemen kazanırsak bir, e, sapma diyebiliriz. Ama Astor bugün bir tık üzdü. doksan sekiz altı kapanışlar hiç yani, e, görmek istemediğim durumlar. İnşallah yaşamayız. Altına yine ortalamalarla mücadelesi devam ediyor. seksen bir üzeri kapanış gelmedikçe bu mücadele devam edecek. Birçok hissede aynı şeyler var arkadaşlar. Bugün o yüzden biraz kısa geçiyorum. Ee, hocam başka hisselere bak diyeceksiniz belki. Ya zaten ana hisselere bakıyorum yani. Her gün elli elli beş tane ana hisseye bakıyorum. Ee, gidip hani çok az insanın ilgilendiği hisselere bakınca videoyu o zaman bin kişi izliyor. Açıkçası o da çok hoşuma gitmiyor. Yani böyle en azından üç bin, beş bin, altı bin oraları görüyoruz. Daha iyi oluyor. Çünkü insanlar bu hisseleri takip ettiği için yine de son durumlarını görmek istiyorlar. Ben sizi de anlıyorum ama sizin de beni anlamanızı rica ediyorum. Zaten olabildiğince farklı hisseler aralara serpiştirmeye çalışıyorum. Bakın Kuyas normalde yoktu, onu koyduk. Despec yoktu, onu koyduk. Ee, ne bileyim Çin Beton son zamanlarda çok sık giriyor. Coca-Cola çok sık giriyor. Ee, zaten farklılıklar olduğunu düşünüyorum ben bu arada. Egen yine sekiz dört yüz lira geldik abi ya. Ne konuştuk, nereye geldik yine Egen'de ya. Bambaşka bir hisse vallahi. Ee, pf, yani sekiz sekiz yüzleri kapanış şart. Aşağıda sekiz bin yüz bandı destek. iki yüz günlük geçilmesi lazım. Başka türlü yapacak hiçbir şey yok. Miatek çok kötü kapattı ya. Berbat kapattı yani Miatek. kırk dört yirmi bandından tepki almamız lazım. Yani kırk dört yirmi aşağı kapatmadan kırk sekiz kırk altı ile hedefimiz olacak arkadaşlar Miatek'te. Ee, çok kötü bir kapanış oldu. Froto yüz bir yedi yine kötü bir kapanışta Froto'da ya. Froto garip mumlar veriyor gerçekten iki üç gündür. doksan sekiz seksen buranın ana desteği. Çimbeton çok kötü kapattı. Dün verdiğini bugün aldı Çimbeton. Ee, yine iki dört yüz iki beş yüz arasında sıkıştık yani buralarda beklemeye devam ediyoruz. Tam koptu diyoruz yine ee, geri geliyor. Piyasada buna çanak tutuyor maalesef ki. Yani güncelde şu an iki altı yüz lira kapanış bekliyoruz. Yeo yine aynı durum yani. Tam gitti diyoruz bak abi. Yani ne var ne yok aşağı çakıyorlar. Bizimkiler de hemen çakılıyor zaten. otuz yedi elli iki buranın güncel desteği. Yarın mutlak dönüş gelmesi lazım. Sasa bak.
dört otuzdan dörde Sasa gibi yani bu, bu çok, bunlar hani hacimli hisseler ya sözde. iki üç günde yüzde sekizler onlar yani çok yüksek şey e, volümler dönüyor. E, volatilite dönüyor. dört otuz kırılması lazım. üç yetmiş ikilere gelirse alım fırsatı ve C V devasa bir satış. Ya bugün kutuya değmesini bekliyordum şu iğneyle ama yani yetmedi gücü gerçekten. Böyle bir hareket bekliyordum. Yani kutuya çarpar böyle bir mum verir diye bekliyordum ben şahsen. Çarpamadı yani, gücü yetmedi. Kutuyu yanlış mı çizdik desem yok yani. İndirsen indirsen şuraya indirirsin. yirmi dört altmışa indirirsin. Bu yirmi dört otuzlardan döndü. Erken döneceği tuttu. Şu tepeden falan döndü biraz gibi oldu. Yine de bence sarı kutuya gidebilir ve e, oradan da satış yapabilir ama artık riskli yerlerde oldu da aşikar bence zaten. Birkaç hisse daha bakayım hemen. E, Forte çok güzel kapattı Forte. Çünkü neden? Kapattı. Bak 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 bak. <laughs> E, Valla Forte'yi kırmızı kutuya kadar öne açıldı bence Forte'nin. seksen dokuz doksan sekiz aralığına kadar. Odin'in kapanışı güzel. Odin çok güçlü tutunuyor buralarda. Yani ta, ya tarih yazacak ya tarih olacak gibi gözüküyor. Sanki tarih yazacak gibi. Yani böyle bir yüz yetmiş beş iki yüz bandını zorlayacak mı? Bu kadar güçlü durması fena değil yani. İyi iş. Çok kötü kapatanlarda ne var? Hepsini zaten konuştuk neredeyse onların. Aynen konuştuk ya. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir saat sonra da katıl videosuyla sizlerle olacağım. Bay bay.